Evet arkadaşlar, bugün sizlere nasıl Minecraft modunuzu yapabilirsiniz onu göstereceğim ama kendi modunuzu. Öncelikle benim bir sürü mod yapmış olduğum bir dünyam var. Hızlıca onu size göstermek istiyorum. Şöyle giriyorum Minecraft'a. Oyna diyorum. Ben bir tane daha mod yapmıştım. Bunu da kendi modum. Ondan sonra şöyle modun dünyasına bunu da aktifleştirmek istiyorum. Bunların hepsini ben kendi modlarım. Hepsini kendim yaptım. Ve aşağıya doğru iniyorum. Kılıç modunu etkinleştireceğim. Yine de pakete ekle diyorum. Ben bir sürü mod ekledim. O yüzden bana böyle bir soru soruyor. Evet. Şimdi oyna diyorum. Giriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hızlıca girsin. Girdi. Evet. Şöyle bir dünya kendisi. Böyle gizli kapılar falan var. Bakın çok güzel bir dünya. Şuradan ben direkt geri gireceğim. Böyle bakın hamburger falan var, yiyebiliyorum. Kurabiye diye geçiyor. Çünkü kurabiyeyi hamburgere dönüştürdüm. Bakın burada bir elmas blok var. Ne işe yarıyor derseniz tıkladığımız anda bu fıçı. Sonra bakın böyle üzerimdeki şeye bakın. Böyle miğferler falan. Çok güzel. Buradan kılıçlardan şöyle elmas kılıcım, bir de sonsuzluk kılıcı diye bir kılıcım var. Netherite kılıç aslında. Onu sonsuzluk kılıcı olarak değiştirdim. Böyle göründüğüne bakmayın. Bunu ben kendim indirip galeriden yaptığım için böyle görünüyor. Bir de bunu moddan yaptım arkadaşlar. Elmas kılıcı buna dönüştürdüm. Bakın çok güzel ve iyi bir hasarı var. Hop. Tamam. Sonra geriden koşuyorum. Hop. Uçuracağım. Hepsini tek atıyoruz zaten bunlara. Direkt yumrukla döveceğim. Tamam. Sana da bir tane vuracağım. Görmüş olduğunuz gibi isterseniz fazla uzatmadan bu modun nasıl yapıldığını size gösterelim. Arkadaşlar öncelikle çıkıyorsunuz ve Play Store'a giriyorsunuz. Buradan Mod Maker yazıyorsunuz. Bakın sonra Mod Maker yazıyorsunuz. Sonra buradan Mod Maker uygulaması şunu görüyorsunuz. Şu uygulama. Buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra burada yükle yazacak size. Yüklüyorsunuz. Sonra aça basıyorsunuz. Birkaç soru soracak size. Onları kabul edeceksiniz. Ondan sonra buradan New Project yazıyor. Bakın benim burada bir sürü modum var. New Project tıkladınız. Add diyorsunuz. Mesela buradan biz ne yapalım? Şöyle bir bakayım. İstediğinize tıklayabilirsiniz. Canınız ne istiyorsa. Mesela ben Bir tane güzel bir kazma yapacağım. Kazmalara tıkladım. Sağ üstte bakın şurada kazmanın yanında 3 nokta bulunuyor. Bu 3 noktaya tıklıyorsunuz. Sonra buradan bir sürü şey çıktı görmüş olduğunuz gibi. Bir sürü güzel kazmalar falan çıktı. Bunlardan böyle canınızın estiğini yapabilirsiniz. Ama ben buradan oku değiştirmeye karar verdim. Ok yapacağım ben. Geri geldim. Sonra kılıca tıklıyorum. Buradan şu oka tıklıyorum.
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir artı.
Reklam.
İçim zeytinli kekikli labnenin tadıyla coşması da. İçim.
Şöyle tamam, kapattım. Bakın şöyle bir ilk başta bunu seçiyorum. Şöyle hangisini seçsem ben görmüş olduğunuz gibi şunu seçeceğim. Şu çok güzel görünüyor. Tıkladım. Sonra bunda yine aynısına. Buna tıklamıştım sanırım. Hayır, yanlış. Bundan buna tıklıyorum. Bundan tekrardan buna. Buna tekrardan buna. Buradan da buna. Sonra sağ üstte tik işareti var. Şurada tik. Tike tıkladım. Sonra bakın şu altta yazı var. Şuna tıklıyorum. Buraya istediğiniz gibi bir mod yazacaksınız. Ben kazma modu. Modu diyorum. Buraya bir açıklama. Yani ben şöyle bir yazıyorum. Tamam. Sonra şuradan fotoğrafını ayarlayabilirsiniz. Ben fotoğrafı kılıç olarak ayarlayacağım. Sağ üstte bakın reklam geldi, çarpı. Sonra save diyorsunuz şurada. Görünmüş olduğu gibi save. Save'ye tıkladığınız anda altta unlock for free yazıyor şu. Buna tıklıyorsunuz. Sonra bir reklam gelecek size. Bakın bende yapboz reklamı geldi. Şöyle yapbozu tamamlıyorum. Şöyle yapboz tamamlandı. Sonra sağ üstten çarpıdan hızla çıkıyorum. Oka basıyorsunuz. Bakın üstte kazma modumuz geldi buraya. Sonra şuradaki çentik çarpının yanındaki çentik işaretine basıyorsunuz. Bastık. Sonra yine unlock for free diyorsunuz. En altta görünmüş olan. Buna tıklıyorsunuz. Sonra yine bir reklam daha gelecek size. Sonra bu reklamda da hızlıca geçmek için yapbozu yapıyorum. Şöyle hızlıca yapayım. Tamam. Tekrardan çarpıya bakın. Buradan open diyorsunuz. Open. Tıklıyorsunuz. Ondan sonra ben otomatikman ayarladığım için Minecraft'a giriyorum. İçeri aktarma başlatıldı. Bakın kazma modu başarılı içeri aktarıldı. Ben buradan çıkıyorum. Benim mod diye bir dünyam var. Modum diye. Bu dünyaya bu modu şöyle kaynak paketlerinden kullanılabilirden öyle alındıya giriyorum. En aşağıya iniyorum. Kazma moduna tıklayıp yine de paketi ekle diyorum. Sonra görmüş olduğunuz gibi bakayım buraya geldi mi? Evet, geldi. Ben buradan oynaya basıyorum.
Oyuna giriyor. Oyunumuza, dünyamıza. Girdi. Bakın görmüş olduğunuz gibi dünyamıza girmeyi başardık. Bakayım burası da mı giriş? Yok. Heh, giriş burasıydı. Kapımızı açamıyoruz sanırım. Heh, tamam. Yo, şimdi burada tamam. Her yerde denedik maşallah. Sonra şöyle şuradan biz kazmamızı, ay, okumuzu değiştirmiştik. Ve burada okumuz, yayımız var. Ve şuradan okumuza da alıp buna tıklıyoruz. Böyle. Ve görmüş olduğunuz gibi okumuz çok güzel oldu. Ve bakın böyle güçlü bir ok kendisi. Şöyle istediğim zaman tek atabiliyorum. Ya istediğime demeyeyim de böyle canı az olanlara tek atıyoruz. Şöyle domuzu öldürdüm. Sonra şuradan slime. Gerçekten böyle oynaması çok zevkli. Ben böyle oynarken zevk alıyorum. Sizlere de böyle bu uygulamayı kullanmayı öneriyorum. Ve arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik. Eğer ki videomu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.